Hadi şu meşhur konuya bir dalalım. Hepimizin aklının bir köşesinde duran o büyük soru, zihnimiz, yani düşüncelerimiz, duygularımız, vücudumuzu gerçekten ne kadar etkileyebilir? Gelin bu kadim sorunun ardındaki modern bilime ve psikolojiye birlikte bir göz atalım. Düşünce gücüyle iyileşmek. Bu lafı hepimiz duyuyoruz, değil mi? Filmlerde, kitaplarda. Ama işin ilginç yanı, bilim de bu sorunun peşinde. Sadece pozitif düşünerek hastalıkları yenebilir miyiz, yoksa işin içinde daha derin, daha karmaşık bir mekanizma mı var? İşte bu anlatıda tam olarak bu mekanizmayı mercek altına alacağız. Ve işte her şeyin başladığı yere geldik. Zihin ve beden arasındaki o inanılmaz ilişki. Bu artık sadece felsefi bir tartışma konusu değil, modern tıbbın ve psikolojinin en hararetli araştırma alanlarından biri. Şimdi bu zihin-beden bağlantısı dediğimiz şey öyle havada kalan soyut bir fikir değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Düşüncelerimiz, inançlarımız ve duygularımız vücudumuzda gerçekten de somut, ölçülebilir değişikliklere sebep oluyor. Mesela sürekli endişeli ve olumsuz düşünceler içindeyseniz bu kronik bir strese yol açar ve vücudunuzdaki kortizol gibi stres hormonlarının dengesini alt üst eder. İşte bu, zihnin bedene doğrudan müdahalesinin en net örneklerinden biri. Peki, bu bağlantının en gizemli oyuncusu kim dersiniz? Evet, bilinçaltı. Gelin şimdi işin o katmanına inelim ve bilinçaltımızın vücudun doğal iyileşme süreçlerinde ne gibi bir gücü olabileceğine bakalım. Şimdi teori bize ne diyor? Diyor ki, bilinçaltımız aslında vücudun kendi kendini tamir etme sisteminin bir nevi koruyucusu, bir bekçisi gibi çalışır. Hani şu olumlama dediğimiz pozitif telkinler var ya, işte onlar bu doğal onarım mekanizmasını daha da güçlendirmeyi hedefliyor. Hatta çok basit bir örnek, bir hastanın doktoruna duyduğu o sarsılmaz güven bile ağrı gibi belirtileri yönetmede gerçekten büyük bir fark yaratabiliyor. Peki ama bu yol nasıl işliyor? Zihinden bedene giden o patika nasıl bir şey? Aslında düşündüğünüzden daha basit. Bakın, her şey bir düşünceyle ya da bir duyguyla başlıyor. Bu düşünce vücutta anında bir stres yanıtı tetikliyor. Sonuç ne mi oluyor? Kan basıncınızdan sindirim sisteminize kadar uzanan elle tutulur somut fiziksel etkiler. Zihinden bedene giden yol işte bu kadar net. Tamam, teoriler kulağa hoş geliyor, mantıklı da ama bilim ne diyor bu işe? Elimizde somut kanıtlar var mı? İşte şimdi işin en can alıcı kısmına, yani gözlemlenebilir verilere ve bilimsel bulgulara geçiyoruz. Bakın, burası çok ama çok önemli. Bilimsel kanıtlar bize şunu net bir şekilde söylüyor. Bu yöntemler tek başlarına biyolojik temelli hastalıkları tedavi edemez. Ama, ve bu ama çok kritik, mevcut tıbbi tedavi sürecine destek olabilirler. Yani bu bir tedavi değil, bir destek. Bu ayrım hayati. Peki bu destek en çok nerelerde kendini gösteriyor? Verilere baktığımızda özellikle kronik ağrı çekenlerde ağrının yönetilmesinde, stresle, kaygıyla, fobilerle boğuşanlarda duygusal toparlanmada ve hatta irritabl bağırsak sendromu, migren gibi strese bağlı semptomların hafifletilmesinde gerçekten olumlu sonuçlar alındığını görüyoruz.
Ve şimdi geldik bu konunun en hassas, en dikkatli olmamız gereken noktasına. Sınırlar ve o asla ama asla geçilmemesi gereken kırmızı çizgiler. Aradaki farkı anlamak hayati önem taşıyor. Bakın, tamamlayıcı yaklaşım dediğimiz şey modern tıbbın yanında durur, ona yardım eder, onu destekler. Alternatif tedavi ise çok tehlikeli bir iddiada bulunur. Ben tıbbın yerine geçerim der. İşte bu ikisini birbirine karıştırmak yapılabilecek en büyük hata. Burada bir saniye duralım ve şunu çok net söyleyelim. Bu yöntemlerin kanser gibi ciddi fiziksel hastalıkları tek başına iyileştirdiği iddiası tamamen bilime aykırıdır. Bu tür iddialara inanmak, insanları hayat kurtaran gerçek tıbbi tedavilerden uzaklaştırma gibi korkunç bir risk taşır. Bu, altını en kalın çizgilerle çizmemiz gereken bir gerçek. Ve aklımızdan çıkarmamamız gereken birkaç önemli şey daha var. Birincisi, bu bir tıbbi tedavi sistemi değildir. İkincisi, plasebo etkisi. Yani sırf iyileşeceğine inanmanın bile bir etki yaratması bu süreçte çok büyük bir rol oynuyor. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, eğer bu yollara başvurulacaksa bu kesinlikle bir uzman, bir psikoterapist veya hipnoterapist eşliğinde güvenli bir şekilde yapılmalıdır. Peki, tüm bunları konuştuk. Artık resmi tamamlayabiliriz. Bütün bu anlattıklarımızdan çıkarmamız gereken ana fikir, o kilit sonuç ne? İşte akıllıca ve sorumlu yaklaşım tam olarak şu. Bilinçaltı telkinlerini veya zihin gücünü modern tıbbın bir alternatifi olarak değil, onunla el ele yürüyen, onu tamamlayan bir yardımcı olarak görmek. Amaç asla tedaviyi bırakmak değil, tam tersine vücudun kendi iyileşme gücünü destekleyerek ve stresi yöneterek o tedaviye yardımcı olmak. Asıl güç bu ikisini birleştirebilmekte. Ve şimdi bu soruyu size bırakıyorum. Elbette bilimsel tıbbi tedavilerinizi asla aksatmadan ama aynı zamanda stresi daha iyi yönetmek, zihinsel olarak daha güçlü durmak için sizin kendi iyileşme yolculuğunuzda zihninizin rolü ne olabilir? Bir düşünün derim.